merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFO oynayacağız hemen feskimi de açalım Evet Tamamdır Şöyle hemen Geçelim Ah tamam Güzel hissedeyim şey mi Aç Bu arada yanımda kardeşim var onunla beraber oynayacağım Pes'i ay pes diyorum Geç buradan Şekilli mi geçmem gerekiyor illa buradan ya? Evet. Bak böyle Messi böyle. Skill ki. hop hop. Messi şekil. oh, maça başlayalım. Hiç, hiç yapmayayım. Gel gel. oh, moderatör al. <laughs> evet. Başladım arkadaşlar. Ben Paris'in kardeşim Manchester City. Şöyle Messi pasını verdi de. Ne yaptı orada? Messi, Messi. O Messi, Messi. Gel lan. Alacağım seni. Ayaklarını alacağım orada. Gel istersen daha yol Evet korktuk. Hayır. Aha. Hadi Yedi. Hayır. Rengi yetişemedi. Topu i̇şte bırak. Bana ver de gol atayım ya. Yani. Ah, ha ha ha. Oh. Ha, ha ha ha. Ha arkadaşlar. Geliyor. Vur. Korkuyorum. Hayır. Ha yedik. Hem de rövaş yedik ya. Of oh, geç. İzlemek istemiyorum. Mesin sakalı var mı? Oyunda. Gerçekte var da Paris'te bir ara kestim. Oğlum atma. Atma videoda rezil olacak benim <laughs> videom ya. Allah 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 al, atma diyor ya. Allah Allah. Al. Mbappe, Mbappe. Hayır. Mbappe. Hamit altın top gibi direkt vurdun ya. Hamit altın top oynuyor. Hayır. Hayır. Hani Hamit Altın bir röportajı vardı ya. Umarım futboldan bir an önce ee, direkler. direkler kaldırılır da ben de gollerimi atarım. O sen şu değil mi Bilmiyorum Hamit Altın Top'u. Ben, ben sen şu Bence Hamit Altın Neyse. Konu nasıl buraya ya Hmm. Hmm. Hayır. Hadi. Neymar. Yap ortayı. Oo. Kafayla füze gönderdim Mbappe. İkisi basmayı unuttum. <laughs> ya o nasıl bir füze? Yamuk kafalı bu Mbappe ya. Ha yamuk. Marketing your I name on this one. Marking Marking your such a good one. I Arkadaşlar, nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Ne oldu? Korner oldu. <laughs> ne olacak? <laughs> Bir anda şey çıktı ya. Oğlum, Oğlum ya, uzanma daha atayım golümü. Oğlum ne yapıyorsun? Ver. Ver şuna. Ver şuna. Vur. O yerden niye vuruyorsun ya? Ben de kaleciyle çıkarım. Madem bunlar bir şey yapamıyor. Hadi o zaman ben güveniyorum sana. Gel güvenmiyorum da niye yalnız söylüyorsun? Aa, çok korkuyorum. Çıkmayacağım ben geçtim. Hayır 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 hayır. Aa, oh, tuttu. Donurma. Aferin sana. Maç çıkışında sana protein tozu ısmarlayacağım. Aha. Vur. Vur. Koş. Koş. Gol! 2-1 oldu arkadaşlar. Çevireceğiz. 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 <laughs> Niye inanmıyor musun? Bir <bari. gülüyor> hareket yapıyorsun ya. Allah Allah. Neyse. Çevireceğiz bizimle de. Manchester City parisi defalarca gelmiş olabilir. Ama Paris bir devin sonunda. o o devin de şampiyonlar. Kulüp açıldığından <laughs> bir kulüp açıldığından beri sadece Şampiyonlar Ligi, Ligi alamıyor. Sadece yarı final gördü. Hadi bir kere yarı final. Hadi. Orta, orta. Oğlum ya, Bu işte. Gol. Hani çeviremezdik? Ne oldu? <laughs> Yol, i̇ki. Çevirme için iki. İki. Üp i̇ki <laughs> i̇ki, iki <yapmadım. gülüyor> Kardeşimin gözü yaşlı arkadaşlar. Ye. Çeviremezsin diye çevirdik. Geç. Hayır. hayır. O, o faro, oraya, hani, ne o ne ne o ne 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 Mert power on oyuncusu derdim. Zonal dayağı girelim. Hadi. <Oo! Tadun. gülüyor> ya Çocuğum. 3-2. Offside. Ne güzel atmıştın be. <laughs> Hocam. O emeği neden offside? Neden? Ayıp. Bu arada ses ve görüntü kalitesi kötü ise çok özür dilerim. Hepinizden. Hayır. Hayır, hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Hocam bu da offside. X'e bastım ve ara pası vermedi. Bu da offside olsun lütfen ya. Lütfen ya. Hayır ya hayır. FIFA'da neden sevinç ileri geçirmiş? Adamları sivirelmek için. Biz posta böyle bir Adammış. Adamları <laughs> sinir etmeyin <sever. gülüyor> Koş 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 koş. Aha. Mbappe güveniyorum sana. Değil. Gol. 3 Beraberliği yakaladık. 28. dakikada şu anda. 3 nasıl yapabildik? Mbappe bırak da kendi vücudunu rezil edin. <laughs> ee, Mbappe öyle bir şey İzmir. Nereye ya? <laughs> Niye hiç defansa gelmiyor o zaman? Çünkü o da forvet. Ben forvetten defansa koşuyor. Ee yani koşma bana ne? <laughs> Senin sen, sen bana ne sen, sen bana? Sen sen diye Mbappe koşmak mı olacak? <laughs> <He>. Evet. <laughs> hayır. Açıl sen o tarafa. Hop. Ya hayır açma. Ya. <laughs> Ya dört 3 yaptı olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle. olmaz ki böyle. Neyse. Şu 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 şu. O Messi. Messi ne şey yapıyor? yapıyor? Hayır. E ee, ben yapayım. Messi ne yapıyor be Messi? Oha. Ha. Messi topu kaptırmakla meşgul. Herkesin arasından sıyrıldım. Şu Silva'nın Silva'dan sı sıyrılamadım ha. Ben niye ben bu video? Hı. Hayır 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 hayır. hayır. <laughs> yani açmadık faydalarını gördük arkadaşlar. Tamam. İlkay mı o? Yo Silva. Ben. Ben bu karambolde atamam. Stark en iyi Neyse, var. karambolden iyi ekmek çıkıyor genelde ama. Bakalım. Yani. Vur. Vole. Oo. Oh. Hoppa. Uç. Araya girdi biri de göremedim. Ben uç dedim ya orada kanatlarını uçurdum. <laughs> Neymar. Uç Neymar. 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 Neymar yapma abi. Neymar. Neymar. Abi. Neymar. Yapma abi. O, teşekkürler Neymar abi. Aa senden çıktı bu arada. Sana da teşekkürler Mbappé abi. Mbappe. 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 Messi abi. Bu arada senden çıktı. Teşekkür etmene gerek yok. Ama atamadın. <laughs> Orta geldi. Neymar. Vurama ya. Aa, aa. Lan. Mbappe, vur. Ya. Mbappé ya. Aa Messi. Messi. Önünü de öyle keskemez. <gülüyor> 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 Lan. Ha yakalayın onu. FIFA'da da hiç kimse hiç kimse yakalayamıyor. Harbiden. Hadi kayın adamın, adamın ay, ay adamın ayağı adam adamın ayağın ad, e, be. içinden geçiyor. Evet. Ben bir video konuşamıyorum herhalde. Evet arkadaşlar. Abone ol, like atmazsanız gelip kulağınızı çekiyorum şaka. <gülüyor> Şaka. <gülüyor> ya niye önüme geçiyorsun? Ee, geçecek tabii. Ne Senin oyuncu ne demedin? Benim oyuncu ne demedin? Ona demiyoruz. <laughs> o da benim tarafım tutuyor <laughs> demek ki. E senin de omuna gelsin o zaman. Görüşeyim. Gelme gelme. Gelsin başkana ben gitmek istiyorum. Gelsin. Gitsin anlarına. aa oh. çok <laughs> geç vuruyor bunlar ya. Sterling. Yani. Sterling Ramos. O ne? <laughs> Störlingin ismi neydi? Rahim Ha. Vur. Cezayirli ismine Oo. benziyor Rahim Störling nereliydi? Ha. Işte. Bu arada orada no ru... ee, bir şey bir şey yazıyor ya no bir şey bir şey yazıyor ya Onu ne o ne o ırkçılığa gider aferin çocuğum yolunda devam et ben de ırkçılığa ben o gol sen mi ben adam kendi kalesini bile tanıyor. Hocam gol ya. dört dört böyle beleş bir gol görmedim ben. Ne abi. yapayım? <laughs> ne yapayım? get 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 evet çok güzel bir gol arkadaşlar gördüğünüz gibi penaltılarla uzaklara çıkıldı. <laughs> Kardeşim çok kıskandım şu an o ses neydi lan? <laughs> Arkut en iyi yaptım. Hadi hadi Robot sesini yaptım. Nedir robot sesini yaptı? Hadi <laughs> hadi hadi. Ama hadi. şimdi olmaz. Hadi hiç şansı yok. Hayır. Aa. Neymar vur. Ha? Ya Neymar. Vur vur vur. Al onu. Lütfen. Hocam ya bit bitirme. Ya. Bitirme al. Ayağının altını. Ayağının altını yapayım. O güvenlikler orada neden duruyor acaba? Ben Vallahi biliyorum. Çıkarsam, meşale atarlarsa. Ben biliyorum. Kimle arıyorlar? Bir kere şampiyon olmuştu taraftarların takımı tamam mı? Hı. Adamlar yüklendi şeye öndeki şeylere şeylere ne denir? Bariyer mi? He bariyerlere. Hı. Çöktü. Yüklenmesinler diye var herhalde. <laughs> Kardeşim bu boş hikayeyi anlatırken ben gol attım. Biliyorum. <laughs> Niye geçemiyoruz? Tekrar geçebiliyoruz. Ama sadece gola, gola atalım. Kodum 5 gol mu attı? Bana mı öyle geldi? Yoksa 4 mi attı? Bu oyun bu kadar kolay olmadı. Bence de. Ama kaleciyi açınca gol atmak... Gol atmama ihtimali %99, gol atma ihtimali %1. Kesinlikle. Hayır. Ve sen benim kaleci açınca o yüzde birlik şeyi gerçekleşti. Evet. Kral. Neden ne çalışıyor? Oo, tiki takayı gördün mü? Oo. Bir şey yok. Hocam. Bak fulya oho. Hocanın fulya vermemesi için topa topa 5 saniye vurur. 5 saniye geçsin. Ben orada ortaya bu sana dokunmayacağım top. Ama geçmiş ki fulya vermiyor. Hop çektim. Aha. Vur. Oha. Boş. Hocam itliyor penaltı. Yemedi. Neyse boşver. Ne Oh, Hop, do it. ne yapıyorsun? Alt tarafı bir on. I'll tell you who beat pass out. Oh. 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 Hayır. Al onu. Ulan ben oraya mı verdim ya? Yani? Hayır, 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 hayır. Al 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 al. Hop. Ofay. Fujim Güzel zamanı. görünüyor mu arkadaşlar? Güzel görünüyor mu? Veriyor zoom. Ben kaleciye güvenim çıkıyor. Çıkmıyorum. Vazgeçtim. Çıktın ama. Azıcık çıkacağım. Azıcık. Azıcık. Orta sahaya gelmek de azıcık. Oğlum 50, 50 metre 40. geldi. 40. Vurma vurma vurma. Vur senin Vur. Vurma. İşte bu. 6 <laughs> 4. Dakika 50 geçti. Geç, geç geç, geç. Geçmeye geç. çalışıyorum olmuyor. Heh geç geç. <laughs> tiki doka. Oo kaç takıma tiki doka. Çok teşekkür ederim. Olmaz öyle. Hocam. Ver buraya. Ya ama ya? Ne olmaz ki böyle ya? Bir şey yapmadı ki bu adam ya. Of saygım. Ağzı dıştan giyiliyorum. Hani. <laughs> Ablamla bir el diyaloğu oldu. Ama küfürlü değil. <laughs> küfürlü olsaydı bir de. Hiç merak etmeyin küfürlü değil. <laughs> bu, bu küfürlü demekler, Ay, demek derken. Ay valla küfürlü değil ya. Of senin aklın nereye gidiyor? Uç Uy falan gidiyor. Nereye gidiyor? <laughs> Benim bacağım çapak. Ay çapak. Deli. Ha deli <laughs> bak. Yanınca derin derin falan soyulur ya. Deri de oluyor. Oo soymak çok güzel. Bir de evet. sudan havuzdan çıkınca duş alırsın. Biz zorayla. eskiden babam yanınca babamın sırtındakileri soyuyorduk. Ha. Vur gol. Oo. Oh, oh, ha. Oh, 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 Donurumam. <laughs> Evine tükürem kardeşim benim. Evine tükürem kardeşim. O zaman daha iyi tutar. Zaten kendi elinde. Aa kendine yapışkan. Kendi ellerine tükürüyorlar. Eldivenini keseyim kardeşim. Yine eldiven alabiliriz. Adam zengin sonuçta işte, değil mi? O da doğru. <laughs> Ama Mbappe ayar. kadar değil. Hmm, Mbappe hmm. zaten neredeyse dünyanın en çok kazanan... Oğlum 3 ayda 600 milyon mu ne kazanıyor? Oha. Ya da 6 ayda 300 milyon. Git. He? Git. Nereye? Uzaya. <laughs> NASA'da... Nosoda. Elin Mask'la sözleşme imzalayıp Mars'a koloni kurayım. Yazma Elin Mask. El mask sana Do Mask dolar verir. Mask Do Mask. Dolar. 2 dolar bile falan... an yok. Bir dakika. 36 lira falan. Gel buraya. Kocam ben hiç gelemez mi? Dur <laughs> Niye bağırıyorsun? <laughs> Niye bağırıyorsun? <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim çok bağırıyor. Gıdak gıdak. Sanki ben bağırmıyorum. <laughs> ü, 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 ü. Kaç dakika oldu video? Bir dakika. 1 dakika. dakika. Atıyor şu an. 1 dakika. Bir dakika. 18. Nasıl? Olsun. Bu video yüklenmeyecek. Yükleniyor. 10 bin saat alsa da bitirmiş. Tabletler bu kadar şey değil. Da! Gel de buraya. Ha, Mbappe yakalayayım ya Şimdi yakalayayım ya Haydi. Ah! Çık çık çık. Ha, ha. Ya çıktı ama o ya. Of oh. be. Hocam. <gülüyor> hey Hasan. Şin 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 şin. Ver. Ya bunlar geri zekalı. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Aa! He! diye korkuyor. Hayır. O. Oh. Hadi bakayım. Parazit oldu. Hadi bakayım. Lan. Martinez. Bu kadar iyi defans olunmaz kanka. Aha. Ya adam balon alacak. Mal, şey, Maldini'ye niye bir şey demiyor? Maldini bildiğim zamanında yoktu. E, ee, ama o da duvar gibiydi maşallah. Ramos'a niye bir şey demiyor? Ramos adam dövüyordu. O zaman laf etsek bizi de verdi. Messi'nin ağzını kanatan hayat bize neler yapmış. Ama Marcelo dirseğiyle vurmuştu ama. Hayır. Evet. <laughs> ama Messi'nin dudağını kanatmış mıydı? <laughs> Adamın formasına falan hep kan geliyor. Oğlum niye açılıyor manyak herif? Kalesine döndü ki. Şu çekmedi. Bana Hadi. Almıyor no, gol. Hayır hayır alma. Lan gol. Oh, çok iyi. Ya oğlum arkaya gitmedi. Arkaya gitse gol. Gel. Bak Foden Foden Foden. Foden mu öyle bakayım. Kaç kaç. Kim o? Diaz Ruben. Ruben. Hmm. İyi. Oo penaltı. Arkadaşlar 50 müdahaleyi açtığım ki penaltı 50 el, el, dokununca da olur. Ceza sahasında bir tane bile oyuncu yok lan. git ya. Oh, bakma. Bakma. Tam bakıyorsun sen ha. Hayır. Neyse. Vurdun mu? Hayır. Henüz de. Burada. Ya bakıyorsun. Oğlum vurmadın ki. Ama bakıyorsun, o ki. Baktın haksızlık. Ona vurdum ben. dedim aktım. Bakma. Bakma haksızlık var arkadaşlar ben saymıyorum. Tam bir tane daha yapayım. Ya. Yap bir tane daha. Al da Ver. Hile bu gelebilir de baktı yani. Yok bakma. Arkadaşlar bu. Oyuncu vurdu. Vurdum mi? demedim mi? Sen, yani. sen kalp bu arada bununla atlıyor kaleci. Haberin olsun. Şimdi, Neyle? Bununla. Ben. Oğlum ver ver. Al. Lan evet. anneke. Top bende yok mu? Ben de Ama ben sabirin. Sen... Gireceğiz. Giriyorum bekle girdi. Ne sabırsız evsin. Oğlum at. Hocam penaltı. Hocam <laughs> penaltı. Bir <Mocan> <laughs> defa <Mocan penaltı. Mocan gülüyor> <Mocan gülüyor> kendim abonendim. Ulan bir dur bir dur. Ay. Ay sen oğlum. Kayıyorum. Aynı o. Messi! Kısa Messi. boylusun kanka biraz uza. Yap. yap. Yap yere yap. Oğlum. Kay lan kay kay. Neyse yapma ya oyna. Ha. Oha. Ya, hile var ama. Hayır var mı? Var. Geç o zaman yapayım. ya hile var. Free kick yapayım. Yapamıyorum Frik. ki. Free kickten. Gel. Ha? Ama adam dikmeyeceksin ha. Adam dikmeyecek. Evet. Frikik yapmayacak ki. Free ki yapacağım. Hayır free ki free ki yapacağım. Free yapacağım. Yo, ben free Yo ben frikik istiyorum. Yo ben Ben sana. Al topu. Al. Oo, oh. hocam penaltı. Ben frikik istiyorum. Bana Yo istediğim yaptım. Yo yo. video evet, yaptım. Hayır sen kral yaptım. değilsin bana Video 20 dakika oldu. Bu, bu video. video, yüklenmez. Yükleniyor. Nereden? F'den koyayım onu ya. Ah. Ya bırak. Oyna işte. Allah Allah. Yapabiliyorsun sanki de. Ah. Oh. Biz maçı 7 dakika diye şey yapmadık mı? Yok 8 yaptık. Ama olsun yüklenir. İzlenmese de yüklenince. Yarım saat video. Ne güzel. <laughs> Al cipsini. izle. Arayın yeter ki şurada. Evet, Bitti. arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Evet. Abone ol, like ederim. atın. Abone ol, like atın. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Abone ol, like atmayı unutmayın. Bay bay.